Evet.
Birçok gazetecinin öyle bir, ha, aynen ihtiyacı olmamıştır.
Hizmet satmıyorsun.
İşte bu dönem e, başladı işte. Özkay'ın böyle bir, bir haber vermeden, uyarı yapmadan akşam hani kervan basar gibi e, geldiler, iş yerini mühürlediler. Öyle bir sıkıntı yaşadı ama ya ben bunu da hani bir e, şey kan davasına döndürmüş değiliz. Biz iletişime mesela açığız. Mesela ben önümüzdeki konularda mesela ben e, örnekler vereceğim. Mesela bazı konularda ben artık İsmail Güneş'le iletişim kanalı oluşturabildik.
Evet.
E, ben bir konu olduğu zaman e, yazıyorum WhatsApp'tan. O da yarım saat sonra, bir saat sonra veya iki saat sonra e, cevap veriyor.
Soruyorsunuz. Evet.
Ve hani içten cevaplar onlardan mesela az sonra okuyacağım. Ya biz iletişime e, kapalı değiliz. Açığız. Ya bugün de mesela atıyorum Özkan Yılmaz arasa, ya İbrahim bak sen şunu yazdın ama şu doğrusu şu dese onu da yayınlarız. Ondan bir şeyimiz yok. Öyle bir e, yapmıyoruz.
Evet. Öyle olması lazım zaten canım.
Ama o şekilde bir şey yapmıyoruz. Ya biz işte dediğimiz gibi iletişim taraftarıyız. Hani Demirel demiş ya e, barışması bilmeyen kavga etmesin diye. Biz, biz e, barışa da açığız, iletişime de açığız. Ya biz ya şehre bir şeyler katılsın, bir şeyler yapılsın, faydalı işler yapılsın derdindeyiz. Yoksa benim hiçbir siyasiyle husumetim yok. Bir iş istemedim ben, ihale istemedim. Öyle bir taleplerim de olmadı. Ee, tek derdimiz şehir, şehirle ilgili dertleniyoruz. Ee, şehirle ilgili heyecanlarımız var, hayallerimiz var.
Şehre değer, değer katılıyor tabii.
Bir şeyler yapalım istiyoruz. Şehir için bir şeyler yapalım istiyoruz.
Yok canım, tanıtım konusunda falan çok başarılısın. Birçok kurumun, kişinin yapamadığı şeyleri ilçelerde bu konuda bilinmeyen yerler gündeme getiriyor.
Ya tabii ki de biz, evet.
Videolarında çok izleniyor. Bu konuda başarılısın.
Bugün sabah yine mesela Banaz'daydık, Yeşilyurt'taydık.
Evet.
Oradan mesela bir e, tanıtım videosu hazırlıyoruz. Ya yarım gün altı yedi saatini alıyor mesela. altmış saniyelik video e, yayınlıyoruz ama o altı saati buluyor onun.
Tabii kolay değil tabii.
E, gitmesi, gelmesi, çekmesi, mon yani montaj kısmı hariç. Sadece mesela sabah biz sekizde oradaydık. yedide çıktık. bir buçuk ikiye doğru geldik. Yani bir altı yedi saat vakit alıyor. E, kısacık bir video bile.
Tabii kolay değil. Tabii tabii.
E, ya bu da şehir olan sevgimizden kaynaklanıyor. Yoksa oradan biz para da kazanmıyoruz. Yani öyle bir maddi bir gelirimiz yok. Bu konuyu bu kadar e, yetinelim. Yeni konumuza geçelim.
Evet buyur.
Ya geçtiğimiz günlerde e, şöyle bir olay yaşandı. E, Tüprag Altın Madeni Eşme Devlet Hastanesi'ne iki tane diyabet cihazı aldım. Ya ben de bunu e, hemen paylaşımdan belki on beş yirmi dakika sonra işte şehrin havasını ve suyunu kirleterek birçok Uşaklı hasta eden Tüprag Altın Madeni Eşme Devlet Hastanesi iki tane diyabet cihazı almış diye mesela eleştirdim.
Evet.
Benden sonra işte Barış Hoca paylaştı. Farklı farklı işte Funda'nın paylaştı. E, ardı sıra geldi. E, çok garip bir durum geldi bana. Siz neler söylersiniz bu konuda?
Tabii yani e, ilginç işte bu öğretmen evi hikayesinin bu küçük paslaşmaları başka yerlere de yani e, biz e, bu şehirden çok paralar kazanıyoruz ama işte şehre de çok zarar verdik ama böyle ufak tefek size e, işte e, ağzınıza bal salalım işte sürelim yerel tabirle işte unutulsun.
Evet. Tabii ki.
E, bu konunun çevreye verdiği zarar e, hakkında e, haberdar olmayan e, kesimde de bir sempati oluşturma derdinde. E tabii doğru değil. Şimdi e, e, Uşak'tan e, altın madeni yüz lira kazanıyorsa bunun Uşak'ta ya da Türkiye'de kalanı dört lira. Yani çok çok afaki bir şey yani.
Tabii canım. Hatta geçen haftalarda e, Durmuş Yılmaz, işte eski Merkez Bankası Başkanı da dile getirmişti.
Evet.
Yani yüz birim kazanıyorsa maksimum beş birimi Türkiye kalıyor.
Evet. Yani e, kendilerine gidiyor.
Diğer doksan beş birim kendilerine gidiyor. Ya bir de mesela
Yani bu talan bir de geçmişte buradaki yapılan çevreye verilen zararın kısa sürede yani geri dönüşü yok yani bu yüz iki yüz yıllık bir hasar açacak yani bu çevremizde, doğamızda.
tabii ki, tabii ki.
Yani bu tür şeylerle bunları örtmeye çalışmak ve bunlara e, bu fotoğraflara giren arkadaşlarım ben e, evde rahat uyuyabildiğini, vicdanları varsa ya da çoluğu çocuğu çevresi varsa zannetmiyorum. Ya da ön, önlerine e, bundan sonra üç yıl sonra beş yıl sonraki yaşamlarında bu fotoğraflar onların e, bir utanç abidesi gibi yüzlerine vurulacaktır yani.
Yani işte kamu kamu idarecilerinin bu tür fotoğraflara girmemesi lazım.
Yani e, kamu e, idarecileri de e, kamu idarecisi gibi değil artık. Şimdi eskisi gibi e, nitelikli devletin memuru, devletin müdürü değil. E, belirli kişilerin e, omuz itmesiyle, torpille, şunla bununla o yerlere gelmiş insanlar olduğu için onlar için bunlar sevindirici. E, bunu yapanlar perde arkasından neler almıyordur yani. Bir de öyle düşünmek lazım.
Mutlaka hani yerde mesela bir devam eden bir dava var.
Evet.
on iki Şubat'ta duruşması olmuştu Uşak İdare Mahkemesi'nde. Ee, ya bir tarafta dava yürüyor. Bir tarafta da madenin, yani davanın tarafı olan madenin yetkileri kamu idarecileri poz veriyor ya. Şehrin valisiyle, vekilleriyle, e, sağlık müdürüyle, yani aslında bu yargıya da bir e, etkidir.
Etkidir. O da var. Ben ondan öbür yani başka anlamda da yani e, utanç duydum, hatta öfkelendim. E, şimdi biz e, şeye karşı, e, madene karşı çevre hareketine öncülük yapıyoruz. O, o mücadelelerde bulunuyoruz. İnsanları örgütlemeye çalışıyoruz. Orada madenin P R'ında o fotoğrafta yer alıyorsun. Yani kentin valisi, idarecisi, işte kaymakam, e, milletvekili, belediye başkanı falan o fotoğrafı vermesi hoş değil.
Ha bir de tamam, AK Parti'yi anladık diyelim. Hükümet politikası var.
Açık açığa yapmaları da yanlış yani böyle.
Ha, hayır hayır yanlış da Özkan da mesela orada yer aldı. Sen muhalefet partisinin belediye başkanısın.
Vallahi o
Hadi AK Parti hani Ankara zorluyordur diyelim. Hani iktidarın zorlaması vardır falan. Hani buradaki e, siyasiler, Uşak'taki AK Parti'yi temsil eden siyasiler inisiyatif kullanamıyordur falan diyelim de.
Ya Özkan Yalım da o karedeydi. O öğretmen evinin imza töreninde.
Vallahi ilginç. Hatta çok neşeliydi fotoğrafta.
Evet.
Milletvekiliyken Murat Dağı eylemlerine, Murat Dağı yok olmasın platformunda öncülük yapan filan, araç gönderen, kendi başında bu işlere da, dahil olan kişiydi. Çok enteresan yani.
Ya şey var hani e, ya madenlerde mesela altın madeninde iş e, icraata gelince kadar mesela muhalefet var. İş icraata başladıktan sonra, üretim başladıktan sonra maden bir şekilde insanları etkiliyor ya. E, satın alıyor, farklı farklı noktalardan girerek
Ya etkileme değil, ekonomik ilişkileri kuruyorlar, etkiliyor.
şehir siyasetini kuruyor. Mesela son belki yirmi otuz yıldır e, şehir siyasetinin dizaynında altın maden rolü çok büyüktür. Hem C H P hem AK Parti kanadından.
Muhakkak ama o, ay, o kadar güçlü para kaynağı olunca insanların zafiyetleri de varsa oralardan yakalıyorlar.
Tabii ki. Tabii yani ciddi manada etkiliyor. Yani Özkan yanımda, Ali Karaba'da mesela altın madeni eleştiren cümle kuramıyorlar.
Ali Koraba da mı kuramıyor? Ali Koraba kuruyor canım.
Evet, kuramıyor. Kuramıyor.
Kuramıyor mu?
Hayır.
Kuruyordur, sorarız.
Tamam hani hatta Hakan Hakan Savaş'la falan tartışmalar oldu.
<laughs> Kuruyorsa da mesaj yazsın, şey yapsın canım. Ha. Ha. Onu görmedim.
Ee, orada da mesela dile getirildi. Yani hani mesela şeker fabrikasının içme suyu, su, su sıkıntısı yaşanırken ya altın madeniyle ilgili en ufak bir cümle mesela kurmuyor.
Ha, su meselesi. Evet.
Diğer şeylerde de yok.